altmış U C tekrardan düşürtüldü. Tamam kısmına tıkladığımda hayırlı uğurlu olsun. Yeni Royal Pass'ımızı bu sezonda açtık kankam. elli R P'deki kıyafeti görüyor musunuz? Abi efsane. Efsane dostlar, yani harbi bu sezon Royal Pass ilk defa abi doğru düzgün bir Royal Pass getirmişler. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, P U B G Mobile'e yeni sezon Royal Pass geldi sonunda kankam. Bu Royal Pass harbiden çok güzel bir sezon Royal Pass'ı. Neden derseniz güzel bir öldürme duyurusu, güzel bir şeyler geldi artık. Şimdi göstermeyeceğim. Birazdan zaten incelemesini yapacağız. Orada sizlere göstereceğim kankam. Hemen sizlere şöyle hemen iki yüz seksen beş U C'm var. Bakın iki yüz seksen beş U C'm var dostlar. Ben bu sezon Royal Pass'ı on beş U C ile açacağım. Yani hiç cebimden para çıkmayacak. Çünkü dostlar ben hani sezondan başından beri hiç verdiği, hani veriyor ya U C. U C'leri hiç harcamadım dostlar. Biriktirdim. Zaten şöyle olay var. Arkadaşım hani Royal Pass attığı için dostlar cebimden bakın hiçbir para çıkmıyor. Tek benim cebimden şu anlık altı lira yok pardon yedi lira çıkacak dostlar. yedi T L'ye, e, otuz U C alacağım. Toplam üç yüz on sekiz U C'm olacak dostlar. Yani on beş U C ile sizlere Royal Pass açacağım kankam. Yani kendime, yani sizlere değil dostlar. Kendime Royal Pass açacağım dostlar. Zaten birazdan göreceksiniz. Ben hızlı bir şekilde, video uzamasın, hızlı bir şekilde hemen şöyle bir siteye gideyim. Sitenin ismini vermeyeceğim. Hızlı bir şekilde ben U C'mi bir yükleyip geliyorum kankam. Sizler de o güzel videoya bir beğeni atarsanız, beğenileriniz her zaman önemli kankam. Beğeni atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz kankam benim.
A few minutes later.
Evet dostlar, U C'mizi yükledik kankam. Hızlı bir şekilde R P'ye tıklıyorum. Hemen yeni Royal Pass'ımızı açalım. Hemen nereden yapılıyordu? Yükseltilmiş pası tıklıyorum. Ee, burada üç yüz U C'yi seçiyorum kankam. Tekrar gösterme diyorum. Burada Elite Pass'a tıklamam gerekiyordu. Yanlış olmasın. altmış U C tekrardan düşürtüldü. Tamam kısmına tıkladığımda hayırlı uğurlu olsun. Yeni Royal Pass'ımızı bu sezonda açtık kankam. Hemen şöyle tamam kısmına tıklıyorum. Şu an bana, e, yanlış bilmiyorsam on sekiz U C kaldı. Buradan al diyorum. Ve bakalım Royal Pass'ı hızlı bir şekilde bir inceleyelim. Nasıldı? Çok merak ediyorum dostlar. Ee, şöyle bakalım, buraya bakmayın, buralara bakmayın. Hemen şöyle yapıyorum. Ee, dostlar bir R P'de şöyle güzel bir, e, kıyafet set diyelim hatta. O kadar da güzel değil ama bir tık daha güzelleştirseler de bence gayet güzel olurdu. Bir adet V S S'miz var ama V S S neden görünmüyor? V S S dostlar acayip güzel. Bak ona bir şey demiyorum. V S S harbiden güzel. Benim yanlış bilmiyorsam V S S desenim yoktu kankam.
Ee, şöyle ilerleyelim. Bir adet U C'miz var. seksen U C'miz var. Severiz be. beş R P'ye geldiğimizde dostlar bir adet saç veriyor. Ama çok saçma saç. Ben bunu fazla beğenemedim. Yani şu yanları var ya dostlar. Mouse imlecine bakın. Şu yanları dostlar ben beğenemedim kankam. Orası olmasaydı bence gayet güzel olurdu. Her neyse hızlı bir şekilde şöyle geçiyorum. Bakalım daha neler var. on R P'ye geldiğimizde bir adet kaskımız var. Kaskı nasıl gösterebilirim? Yakın temasta gösteremiyoruz. Ha, şöyle gösteriliyormuş dostlar. Bir adet kaskımız var. Kaskı beğendim. Kaskta da hani bir sorun yok. Üst seviyeli kaskımız da çok güzel dostlar. Hemen bakalım. Tekrardan şöyle gezdiriyorum gözümü. Ve on beş R P'ye geldiğimizde bedavadan Royal Pass açmayanlar için bedavadan bir adet emojimiz var. Emojimize baktığımızda dostlar acayip güzel. Bakın şu emojiyi harbiden beğendim. YouTube'da zaten görmüştüm bir tık. E, emoji harbiden çok güzel dostlar. Bedava zaten. Hani niye tekrardan yapıyorum. Yerden artık bir şeyler çiziyor kankam. Acayip güzel. Bu arada dostlar beğeni istemedim. Beğenileriniz benim için çok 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 önemli. Videoyu hızlı bir şekilde bir adet beğeni atarsanız çok sevinirim kankam. Hemen ilerliyorum. Bir adet de e, süsleme varmış. Süsleme yok abi. Süslemeyi beğenmedim. Yani bu ne? Bunun ismi neydi ya? Şeytani bakış süslemesi diyormuş kankam. Oğlum çok kötü lan, bu ne lan? Harbiden çok kötü ya P U B G, bu ne abi ya?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Böyle bir şey getirebilir misin abi? Çok saçmalık dostlar. Her neyse kankam. Bakın dostlar, ben YouTube'da araştırdığımda bir tık ne görüyorum kankam? Burada dostlar bir adet, bakın Royal Pass açanlar için konuşuyorum. Bir adet yirmi R P'de kankam öldürme duyurusu olan bomba gelmiş. Bakın ilk defa P U B G'nin şu an dördüncü yılım yanlış bilmiyorsam eğer, ilk defa lan dostlar bir adet öldürme duyurusu getirdiler ya. Kankam keşke bu silah olsaydı, bence gayet güzel olurdu. Hemen sizlere gösteriyorum. Öldürme duyurusu harbiden çok güzel dostlar. Çünkü neden dersiniz kankam, benim hesabımda ilk defa öldürme duyurusu olacak. Yani mutluyum vallahi, bak bu sezon harbiden çok güzel Royal Pass'mış kankam, ben beğendim yani. Sizler de beğendiyseniz yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Abi efsane değil mi? Bakın ya, ben bunu geçmek istemiyorum dostlar. Onun için hemen R P kasacağım. Şu bombayı almam lazım hızlı bir şekilde. Hemen şöyle ilerleyelim. Ee, yirmi üç R P'de bir adet bedavadan dostlar sizlere işte baş bandı diye geçen işte saçma bir, e, şey getirmiş P U B G Mobile.
Five minutes later.
yirmi beş R P'ye geldiğimizde dostlar bedavadan sizlere güzel bir kıyafet getirmişler. E, bu modla alakalı olabilir bu kıyafet dostlar. Çünkü yani moddakine harbiden çok benziyor. Çinliler böyle mi giyiyor bilmiyorum ama e, usta balıkçı seti diye geçiyormuş bu kıyafet, hatta setin kankam. Her neyse bu arada yirmi R P'de, e, bir adet de bedavadan paraşüt getirmiş P U B G Mobile. Yani Bir tık daha güzel olsaydı bence gayet güzel olurdu dostlar. Hemen şöyle bakalım, yirmi sekiz R P'de kankam bir adet bedavadan oda kartımız tekrardan var. Hemen şöyle geçiyorum, otuz R P geldiğimde dostlar ve emoji harbiden çok güzelmiş. P U B G Mobile abi işi biliyor ya. Şu emojiyi tekrardan sizlere yapmak istiyorum. Bakın V S attığınızda hani lobiye geliyorsunuz ya, lobide takım arkadaşlarınıza bunu yapacaksınız. Hayırdır lan size. Emoji çok güzel dostlar. E, otuz R P'de de bir adet şöyle bir uçak desenimiz var kankam. Hemen geçiyorum. Geçiyorum bakalım neler varmış. otuz beş R P'ye geldiğimizde bir adet S L R var kankam. Bedavadan sizler de alabilirsiniz. S L R deseniniz yoksa bence gayet güzel bir desen. Benim sanırım S L R desenim yok, vardı, benimki vardı abi. Ama yine de e, bir tane daha S L R desenim olacak kankam. Hemen şöyle geçiyorum. Bakalım kırk R P'ye geldiğimizde bir adet hemen şöyle A K M desenimiz var dostlar. A K M'yi harbiden beğendim. Benim A K M desenlerim var ama e, nedense bu A K M'yi daha çok beğendim dostlar. Aşırı şekilde güzelmiş. Hemen şöyle geçiyorum. Bakalım daha neler varmış. kırk altı R P'ye geldiğimizde yedi günlük oda kartını tekrardan P U B G Mobile'e getirmiş. Ben de bu arada yedi günlük hala duruyor, harcamadım. Hatta sekiz günüm var kankam. Bir günlük de vardı kankam. sekiz günlük oda kartım var. Hala da harcamadım. Hemen şöyle geçelim. kırk sekiz R P'de bedavadan sizlere hemen alabilirsiniz kankam. Bir günlüğünüze sizlere bir adet oda kartı P U B G yeniden koymuş. Evet, şimdi gelelim elli R P'ye. Bakın elli R P'deki kıyafete bir bakar mısınız dostlar? Niye görünmüyor? Ha, şuraya mı tıklamam lazım? Ha evet. elli R P'deki kıyafeti görüyor musunuz? Abi efsane. Efsane dostlar. Yani harbi bu sezon Royal Pass ilk defa abi doğru düzgün bir Royal Pass getirmişler. Yani şu kıyafet, hani işgalci seti var ya dostlar. İşgalci setine aşırı şekilde benziyor. Hani şu arkadaki, bak şu arkadaki şey olmasın, şu başındaki de şey olmasın dostlar. Yani bu da kaçmaz harbiden. Şu kaskını çıkartabiliyor muyum? Ha, yüzüne takıyormuş, pardon, tamam. Ama işgalci setine harbiden dostlar aşırı şekilde benziyor. Sizler yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Hani benziyor mu benzemiyor mu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Evet, sizlere bu sezon Royal Pass'ı gösterdik. Bu sezonda Royal Pass'ımızı açtık kankam. Açamayan arkadaşlarımız illa vardır. İnşallah bu sezon onlar da açmış olurlar. Çünkü o abi o öldürme duyurusu harbiden kaçmaz. Alın dostlar, paranız varsa alın.
Nasip de varsa.
Ee, ben sizlere bu Royal Pass'ı gösterdim. Hatta biz hızlı bir şekilde şurada sandıkları da ben göstereyim sizlere. Sandığı açtığımda dostlar bakalım eski sezonlarda neler gelmiş. Ee, bir adet e, donmuş muhafız seti gelmiş dostlar. Bunu ben fazla beğenemedim. Bu weekend için geçerli aslında. Yani fazla beğenemedim. Şu kafası falan çok kötü. Her neyse Bir adet şurada dostlar, bir adet şunun kafasını niye çıkartamıyorum? Kafası var burada, tam tam. Kafası mafası diyorum, yanlış anlamayın ha. Burada bir adet de e, kıyafetimiz var. Kahramanı kaskı diyor. Kahramanı kaskı. O ne lan öyle? Allah Allah, çok saçma ama kıyafeti beğendim. Kafasındakini beğenmedim ama yine de güzel. Şuradan baktığımız abi bu çöp, bunu geçelim. Oy oy oy, bir dakika bakayım. Yok abi bu da çöp, bunu da geçelim. Araba desenini beğendim. Benim araba desenim bunda yoktu zaten. Ee, bence şunu da bakalım. Şu da çok güzel dostlar. Buna da bir şey demiyorum ama şu alttakiler olmasaydı bence gayet güzel olurdu. Kafalı da çok güzel. Ee, başka ne varmış? Oğlum bu ne lan? Hadi P U B G Mobile. Lan yılbaşı için tamam geçerli, çok iyi de kankam yani çok geniş dostlar ya. Hani ateş ettiğinde rakipler direkt size zaten şurada imleçini değecek kankam. Yani çok saçma. Keşke biraz da hani ince olsaydı bence gayet güzel olurdu. Bir adet motor desenimiz var. Bakın bu motor deseni için harbiden uğraşırım. Bu motor deseni harbiden çok güzel. Benim zaten motor desenim fazla yok. Hatta hiç yok kankam. Yani bu çok güzelmiş. Bunu da beğendim. Sizler hatta e, buraya bakarsınız. Yani şöyle göstereyim sizlere, fazla videoda uzatmayayım kankam. Sizler buraya bakarsınız dostlar. Ee, sanırım fazla bir şey yok. Şuradaki olayı da zaten sizler görün. Başka bir şey var mı dostlar? Hani ben mi görmedim? Şöyle bakalım. Sanırım fazla bir şeyimiz de yok dostlar. Her neyse burada da işte böyle saçma saçma bir şeyler getirmişler artık P U B G Mobile. Her neyse şu envanterde ben bir şey, bir şey gördüm kankam. Ee, şöyle envanter kısmına geliyorum. Evet, R P'lerimizi şurada bir kullanalım ilk önce. Şöyle ikisini kullan diyorum. Bakalım kaç R P oldum. Ee, R P on puan eklendi diyor. Tamam. Altta bir tane daha olması lazım. Ha, tamam. Bunu da hemen şöyle kullanıyorum. Kaç R P oldum? üç R P mi? Lan diğerleri neydi dostlar?
Dolandırıldım la.
E, diğerleri vardı iki tane. Onlar ne işe yaradı onu bilmiyorum ama. Lan üç R P ne oğlum ya? Lan saçmalığa bak ya. Her neyse. U C'yi seçiyorum dostlar burada. Bir daha gösterme. U C bizim için çok önemli. Yine biriktireceğim. Diğer sezonda yine tekrardan U C'mizle birlikte Royal Pass'ımızı beleşten aşmaya çalışacağım dostlar. Şuradan tamam kısmına tıkladığımda ondan sonra da hallederim ama ben şu işgalci setini benzeyen var. Hatta işgalci seti diyelim buna ya. Bunun ismi neymiş? Bir dakika ismine bir bakabilir miyim? Hemen hızlı bir şekilde şöyle ismine bakacağım. Ha, ismi bu. Tamam kankam, bunu değiştiriyorum dostlar. İşgalci seti diye bunu hemen ekleyelim. Çünkü yeni işgalci seti dostlar. Acayip güzel kankam, gördüğünüz gibi. Ee, bu videoda fazla sizlere zaten uzatmaya da gerek yok. Royal Pass'ı sizlere güzel bir şekilde de gösterdim kankam. O zaman benden bu kadar. Saat çok geç oldu. Ben birazcık hemen hızlı bir şekilde montajı yapayım. Hemen hızlı bir şekilde zaten atacağım dostlar. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bir dahaki P U B G Mobile'da görüşürüz. Bay bay.